Kartalkaya'da bir otelde meydana gelen korkunç yangında hayatını kaybeden otuz altısı çocuk, yetmiş sekiz vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine ve tüm Türkiye'ye başsağlığı diliyorum. Allah ülkemize böylesi acıları bir daha yaşatmasın. Tabii bu duayı ederken, bu temennide bulunurken neden bu olay yaşandı? Neden engel olamadık? Kimlerin hatası var? Bunun sorgulamasını yapmamız lazım. Ve biz bugün millet adına buradayız. Millet adına görev yapıyoruz ve millet adına bunu sorgulamak mecburiyetindeyiz. Bugün inanıyorum ki bütün gruplar samimi olarak bu konunun üzerine eğilecek ve gerçekten ciddi bir ihmaller zinciri arkasından hayatını kaybeden insanlarımızla ilgili bütün ayrıntılar ortaya çıkacak ve bir daha böylesi olayların bu güzel ülkede olmaması için gereken adımlar atılacaktır diye düşünüyorum. Süreci baştan sona irdelememiz lazım. Süreç nasıl çalıştı? Bakın elimde yirmi iki Kasım iki bin yedi yılında yazılmış bir rapor var. Otel yirmi iki Kasım iki bin yedi yılında zamanın AK Partili belediyesine müracaat eder. Der ki ben otelime bir yangın teftişi istiyorum. Bununla ilgili bana rapor verir misin? Çok ilginç. Belediye aynı gün, aynı gün bu raporu veriyor. Belediye ile otel arasında bu kadar uzun mesafe var. Bu kadar devasa bir otel, incelenmesi gereken dünya kadar şey var. Fakat bakıyorsunuz iki satır yazı yazılmış. Raporda elimde yangın tüpleri vardır, yanıcı parlayıcı madde bulunmaması şartıyla otel güvenlidir diye rapor vermiş. Bu kadar uzak mesafede nasıl gittin aynı gün? Neleri inceledin? Yangın merdivenini gördün mü? Havalandırma ter- tertibatı var mıydı? Diğer şeyleri inceledin mi? Hiçbirisi yok. Yangın tüpleri vardır, dolayısıyla güvenlidir diye o gün kendisine rapor verilmiş. Peki şimdi tartışıyoruz ya, sorumlu kim? Bolu İl Özel İdaresi mi? Belediye mi? Bakanlık mı? Kim? Bakın yine sıfır üç sıfır üç iki bin sekiz tarihinde Bolu İl Özel İdaresi buraya bir rapor vermiş. Demiş ki burası güvenlidir, sağlamdır ve altında da Bolu İl Özel İdaresi'nin imzası var. Vali adına genel sekreter imzalamış bunu. Şimdi teker teker burayla ilgili verilmiş raporlar, bilgiler, belgeler hepsi meclisin kayıtlarına geçecek ki komisyonumuz neyin ne olduğunu daha iyi anlasın. Bakıyorsunuz otelin girişinde bir tabela var. Tabelada deniyor ki burası güvenli bir oteldir. Turizm Bakanlığı tarafından denetlenmektedir. Yanan otelin duvarındaki Turizm Bakanlığı tarafından denetlendiğine dair bir tabela var orada.
Peki Turizm Bakanlığı ne zaman Kültür ve Turizm Bakanlığı oldu? iki bin üç yılında. Peki iki bin üç yılından beri Kültür ve Turizm Bakanlığı burayı incelemeye gittiğinde hayır kardeşim böyle bir bakanlık yok, bu tabelayı kaldıralım yerine Kültür ve Turizm Bakanlığı tabelası koyalım demedi mi? Demek ki ya dikkat etmedi, ya incelemedi ya da umurunda olmadı. Bakın bir başka konu daha. Elimde Kültür ve Turizm Bakanlığı belgeli konaklama tesisleri raporu var. Girerseniz siz de internetten bunu göreceksiniz. Üzerinde de Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın antetli bir logosu var ve notları var. Diyor ki burada güvenli turizm sertifikalı tesisler. Bunu ben söylemiyorum, bunu bakanlık söylüyor. Oraya girip aradığınız zaman Bolu'daki Kartal Oteli, bakın ne görüyorsunuz? Şirketin adı da var. Rapor verilmiş. Güvenli oteldir diyor. Yani mevcut yanmış otelle ilgili Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın güvenli oteldir dediği bir sertifikasyon var. Ve bu belgelerin hepsi Turizm Bakanlığı'nın, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın resmi sitesinden elde edilmiş belgeler. Bir başka soru daha var, üzerinde hiç konuşulmamış, tartışılmamış. Burası hepimizin bildiği gibi belediyenin mücavir alanı dışında. Bir orman arazisi. Araştırdım bu otelin orman arazisi vasfıyla otele ne zaman ve nasıl tahsis edildiği. Bakın bin dokuz yüz yetmiş bir yılından itibaren kırk dokuz yıllığına bu firmaya tahsis edilmiş bu arazi, orman arazisi. Ne zaman bitiyor? iki bin yirmi yılında. Peki iki bin yirmi yılından sonra bu arazi kime tahsis edildi? Hangi koşullarda tahsis edildi? Bunun için ne yapıldı? Yok. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın buna behemehal cevap vermesi lazım. Siz mi verdiniz bu tahsisatı? Çünkü sizin elinizden çıkmış. iki bin yirmiden beri yoksa bu tahsisat olmadığı halde burası kaçak mı çalışıyor? Bunların cevabını vermeniz lazım. Öte yandan yine olayın ardından Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamalardan anlıyoruz. Ve Sayın Bakan diyor ki biz burayı, kendi ağzından çıkan ifadeler bunlar, iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi dörtte denetledik diyor. Bunu Sayın Bakan kendisi söylüyor. Buradan sesleniyorum, bizi izlediğinden eminim. Şu anda koltuğundan ekranları başında bizi izlediğinden eminim. Sayın Bakan soruyorum sana. Keşke burada olsaydın da burada sorsaydık. iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi dörtte burayı denetledin. Ne gördün ne görmedin. O raporları bu parlamentoyla sen paylaşmak zorundasın. Bu hataları gördün mü görmedin mi? Gördüysen neleri tespit ettin? Bu raporları kamuoyuyla ve yüce Türk milletiyle paylaşmak zorundasın. Bu ifadeler senin ağzından çıktı. Dedin ki biz burayı iki bin yirmi birde ve yirmi dörtte denetledik. Nerede bu raporlar? Günlerdir konuşuyoruz bu meseleyi. Sayın Bakan nerede bu raporlar? Sayın Başkan biz göreceğiz. Biz savcılığa vermiş olabilir. Bu ülkenin bakanıdır kendisi. Savcılığa verdiyse o zaman sizde de vardır. Getirin görelim bunu.
Niye almadınız siz? Bir partinin grup başkan vekili değil misiniz? Savcılığa verdi diyorsunuz. Savcılığa verilen raporu biz de göreceğiz. Bu millet çatır çatır yanmış, yetmiş altı yetmiş sekiz kişi. Bu raporları bilmek zorundayız. Sayın Bakan, ne yazdın sen bu raporların altına? Güvenli midir dedin? Yangın tertibatı var mıdır dedin? Ve Sayın Başkan diyorsunuz ki savcılığa verdi. Biz bilmek istiyoruz bu raporları. Ve bakan ortada yok. Günlerdir kıyamet kopuyor, bakan ortada yok. Bir yandaş kanala çıktı, üç beş satır açıklama yaptı ve yaptığı bütün açıklamalarda kendisini bir anlamda yalanlıyordu. Herkesi suçladı Sayın Bakan. Kendi dışında herkesi suçladı. Fakat devlet kurumları maalesef o kadar çürümüş ki böyle bir vahim olayın ardından kurumlar arasında çatışma başladı. Bolu İl Özel İdaresi Genel Sekreteri. Bakın bir genel sekreter kalktı bir açıklama yaptı. Dedi ki biz sorumlu değiliz, bakan doğru söylemiyor. Bu işten sorumlu bakandır dedi. Ve Sayın Bakan buna dahi cevap vermedi. Şimdi çok önemli bir şey paylaşacağım sizinle. Bakın yedi on iki iki bin dört tarihinde çıkan bir genelge var ve daha sonra bu genelge bir yönetmelik olarak iki bin on dokuzda değiştirilmiş. Yönetmelik diyor ki, turizm tesislerinin niteliklerine ilişkin bu yönetmelik diyor ki, bütün oteller otuz sıfır dört iki bin yirmi dört tarihine kadar yangın önlemlerinin yeterli olduğuna dair belgeleri kurumlarına, belgeleri bakanlığa ile iletmek zorundadır diyor. Bakın burada yönetmelik çıkmış. Ve bu yönetmeliğe göre az önce de söyledim, otuz sıfır dört iki bin yirmi dörde kadar otellerin tamamının yangın güvenliğiyle ilgili belgeleri ve sertifikasyonları bakanlığa ulaştırması lazım. Peki bu otel bu yönetmeliğe uygun olarak bu sertifikasyonları ulaştırdı mı? Hayır. Ve burada da çok ciddi bir ihmaller zinciri görüyoruz. Buradan tekrar bakanlığa döneceğim. Bu yönetmelik elinizdeyken bu otelleri niye denetlemediniz? Niye hesap sormadınız? Hazır yönetmelik de var. Bu yönetmeliğe gerekçe tutarak bu otellere nerede sizin yangınla ilgili güvenlik sertifikasyonlarınız niye demediniz? Bunun da cevabını vermek zorundasınız. Bakın kamuoyunda çokça tartışıldı belediyenin vermiş olduğu bir rapor. on iki on iki iki bin yirmi dört tarihinde otel Bolu Belediyesi'ne müracaat ediyor. Diyor ki bana bir yangın sertifikasyonu ver. Müracaat dilekçesi burada. Çok konuşuldu kamuoyunda. Ve daha sonra belediye bununla ilgili bir inceleme yapıyor ve dokuz alanda yapmış olduğu incelemeden sekizinde çok ciddi yetersizlikler tespit ediyor. Raporu da burada. Altında da imzası var. Ve sonra kurumla veya otelle bu belgeyi paylaşınca otel diyor ki aman bir sürü eksiğim var, bir sürü yanlışım var, bir sürü yetersizliğim var. Ben dilekçemden vazgeçtim, geri çekiyorum. Ve dilekçeyi geri çekiyor. Geri çektiği dilekçe de burada.
Keşke belediye bu dilekçeyle ilgili geri çekim işleminden sonra biz böyle bir işlem yaptık ve çok ciddi zafiyetler tespit ettik diyerek bakanlığa ve valiliğe bu konuda bir suç duyurusunda bulunsaydı. Yasal olarak böyle bir mecburiyeti var mı? Hukuken yok. Ama etik olarak belediyenin mutlaka böyle bir şikayette bulunması gerekiyordu. Şimdi otel dilekçesini geri çekti. Asıl soru bundan sonra başlıyor. Bu otel belli ki başka bir yerden yangın sertifikasyonu almış. Nereden aldı bunu? Bu sertifikasyonu kimden aldı? Bununla ilgili mutlaka ve mutlaka bakanlığın bize açıklama yapması lazım. Yangınla ilgili sertifikasyon nereden geldi? Bu adam bu raporu geri çekti, dilekçesini geri çekti. Daha sonra kimden aldı bu raporu? Bakın otel sahibinin vermiş olduğu ifadeden çıkartıyoruz. Otel sahibi Halit Ergül diyor ki, Turizm Bakanlığı on beş Aralık iki bin yirmi dörtte geldi diyor. Bizi teftiş etti, denetledi. Bakın bir başka belge daha çıkıyor ortaya. Sayın Bakan, nerede bu inceleme raporu? Bizzat kendisi söylüyor otel sahibi. on beş Aralık'ta geldi bizi Turizm Bakanlığı denetledi diyor. iki bin yirmi birde denetlemişsin, rapor yok orta yerde. Sayın Başkan diyor ki savcılığa verdi. iki bin yirmi dörtte denetlemişsin, rapor yok orta yerde. Ve on beş Aralık'ta bir daha denetlemişsin. Nerede bu rapor? Ve madem böyle bir rapor var, bu kadar eksiği biraz sonra bahsedeceğim. Acaba neden gerekeni yapıp bu oteli kapatmadın Sayın Bakan? Buna cevap vermen lazım. Şimdi bir başka sorumluluk belgesi daha geliyor size. Bakın Turizm Teşvik Kanunu'nun otuzuncu maddesi diyor ki, devletin diyor teşvik verdiği turizm kuruluşlarının denetlenmesiyle ilgili bir sorumluluğu vardır diyor. otuzuncu madde çok açık. Diyor ki sorumluluk, yani o kurumların denetlenmesi, teftiş edilmesi sorumluluğu bakanlığa aittir diyor. Bir daha söylüyorum, bakanlığa aittir diyor. Açın madde otuzu göreceksiniz. O da yetmiyor. Bakanlık diyor bu yetkiyi isterse valilik marifetiyle de götürebilir diyor. Dolayısıyla ikinci bir sorumluluk valiliğe düşüyor. Biz valiliğin soruşturulduğunu gördük mü? İfade verdiğini gördük mü? Bakanın ifade verdiğini gördük mü? Bakanlıktan herhangi birinin ifade verdiğini gördük mü? Yasa çok açık. Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? iki bin yirmi üç sonunda yine resmi belgelerden çıkarttım bunu. Otele teşvik verilmiş. Ve teşvik verilen otellerin denetlemesi bakanlığa ait ya da bakanlığın görevlendireceği valiliğe ait. Niye yapmadınız bu denetlemeyi? Yaptıysanız nerede bu teftiş, bu denetleme, bu inceleme raporu nerede? Ve nasıl geçtiler sınıftan? Bu kadar devletin parasını boca ettiğiniz bu şirket nasıl oldu da bu denetlemeden kaçabildi ve sen bu denetlemeyi eğer yaptıysan bu katliama, bu faciaya sebep olabilecek bu kadar eksiklikleri ve yetersizlikleri niye göremedin? Şimdi çok ilginç bir şey daha var. Bakın teşvikler nereden veriliyor biliyor musunuz? Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı ile veriliyor. Yani bu ajansın işbirliğiyle veriliyor.
Çok enteresan bir şey çıkıyor karşımıza. Bu ajansın yönetim kurulunda kim var? Bu ajansın yönetim kurulunda otelin sahibi Ergül var, Halit Ergül var. Bakar mısınız? Denetlenecek, denetleyecek, parayı verecek, parayı alacak herkes karma karışık olmuş. Allah aşkına böyle bir düzen olur mu? Böyle bir devlet anlayışı olur mu? Olaydan hemen sonra İçişleri Bakanı çıktı, açıklama yaptı. on gün içerisinde dedi hangi kurum sorumludur tespit edeceğiz. Yahu yirmi iki yıldır, yirmi üç yıldır bu ülkeyi idare ediyorsunuz siz. Kimin sorumlu olduğunu bilmiyor musunuz? Kabile mi yönetiyorsunuz, aşiret mi yönetiyorsunuz? Böyle bir yapı olur mu? Koskoca otelde insanlar cayır cayır yanarak hayata veda etmişler. Yıllarca yanık tedavisi yapmış bir hekim olarak söylüyorum. Yanık ünitelerinde, yoğun bakım ünitelerinde yüzlerce hastayı tedavi etmiş birisi olarak söylüyorum. Ne kadar büyük bir acıdır. Ne kadar büyük bir eziyettir. Ne kadar büyük bir feryattır. Ve siz bunun denetimini yapmaktan acizsiniz. Bir bakacağız diyorsunuz. on güne kadar belli olur hangi kurum. yirmi iki yıldır siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına? yirmi iki yıldır haberiniz mi yok kimin denetleyeceğinden? Bir başka konu. Otelin sigortasıyla ilgili bilgilerin ve belgelerin yine bakanlıkta olması lazım. Araştırdım. Otel kendini sigortalamak için üç tane firmaya müracaat etmiş. Bunların hepsi tek tek soruşturmada ve komisyonun yapacağı araştırmalarda çıkacak. Aynı zamanda eminim mahkemede de çıkacak. Bu üç tane firma diyor ki sizin oteliniz güvenli değil diyor, biz sizi sigortalamayız. Üç tane firma seni reddediyor ve ondan sonra bu otel gidiyor kredi ilişkilerinin olduğu bir bankanın sigorta firmasından kendisini sigortalattırıyor. Şimdi bu sigorta firmasının da hesap vermesi lazım. Bu otele nasıl onay verdin? Neleri inceledin? Uzmanların kimdi? Eksperlerin kimlerdi? Nelere baktılar? Yangın güvenliğine baktılar mı? Bunların tek tek cevaplarının verilmesi lazım ve bu sigorta firmasının da bu işten sorumlu olması lazım. Şimdi gelelim başka bir konuya. Mutlu Misafir Oteli. Bakın elimde bir sertifikasyon var. Mutlu Misafir Oteli. İnsanların mutlu olduğu bir otelden bahsediliyor. Neresi biliyor musunuz? Yanan otel. iki bin on sekiz yılında verilmiş. Peki bu sertifikayı kim vermiş? Altındaki imza kimin biliyor musunuz? E T S Tur adına Mehmet Nuri Ersoy. Sayın Ersoy, kendi özel şirketinden bu otele Mutlu Misafir Oteli vermişsin. Mutlu musun şimdi? yetmiş sekiz kişi feryat ede ede hayata veda ettiler. Onlarca yavrumuz hayatlarının baharında dünyaya veda ettiler. Annelerin kucaklarında ölenler var, anlatacağım biraz sonra. Sen bu otele E T S Tur'un üzerinden, özel şirketin, şirketin üzerinden mutlu, mutlu misafir oteli sertifikası vermişsin. Nasıl verdin bu sertifikayı?
Ve bu sertifika otelin kendi resmi sitesinde çarşaf çarşaf insanlara reklam yapılıyor. Bir başka konu E T S tur meselesi son derece önemli. Bu otelin rezervasyonlarının önemli bir kısmı bakanın sahibi olduğu E T S tur üzerinden yapılıyor. Şimdi Sayın Bakan'a soruyorum, televizyon başında bizi izleyen bakana. Bu otelin rezervasyonundan kaç milyon lira para kazandın Sayın Bakan? Komisyon yüzde otuz beş aldığını biliyorum. otuz beş kırk bin lira geceliği ödenen bu miktardan yüzde otuz beş komisyon aldığını biliyorum. Bu otelden ne kadar komisyon aldın Sayın Bakan? Ve sen bu otelle ilgili çok iyidir diyerek sekiz nokta dört puan vererek aynı şekilde cebini doldurarak Allah aşkına ne yaptığının farkında mısın? Ve bu insanlar oradan hayatları kurtulan ve şu anda hastanede olanlar, yanarak hayata veda edenler, parasını ödeyerek şu anda kalmaları gereken otelden alacak paraları olan insanlar, bundan komisyon alan bakan hala cebin bunların parasıyla dolurken senin vicdanın el veriyor mu bunlara? Senin verdiğin sertifikasyonlarla, senin verdiğin güvenceyle, senin verdiğin teminatla burası mutlu insanların otelidir, güvenli insanların otelidir diyerek gönderdiğin insanlar sana para verdi, komisyon verdi, sen cebini doldurdun ve insanların şu anda yetmiş sekizi hayatta değil. Çok önemli bir konu daha. Bakın Neşe Çıldık. Kimdir Neşe Çıldık? Bakanın, bakanın E T S turunda danışmanlığını yapan bir hanımefendi. Sayın Bakan, Neşe Çıldık'ı E T S'den almışsın, getirip kendi bakanlığına taşımışsın ve tüm turizm tesislerinin denetlenmesinden sorumlu Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürü yapmışsın. Allah aşkına, dünyanın neresinde böyle bir rezalet var? Böyle bir ülke olabilir mi? Bir Afrika ülkesinde bile karşılaşılmayacak bir manzara. Bakanımız kendi sahibi olduğu şirketten birisini getiriyor, götürüp bunu bakanlığında genel müdürü yapıyor. Genel müdür yaptığı hanımefendi de otelleri denetliyor. Aynı zamanda bakanın otellerini denetlemekten de mesul. Böyle bir rezalet olur mu? Böyle bir devlet anlayışı olur mu? Nasıl yaptın bunu Sayın Bakan? Ha biraz sonra bu hanımla ilgili başka şeyler söyleyeceğim. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan aldığın araziler, aynı zamanda kendi bakanlığından tahsis ettiğin arazilere bu bayanın nasıl imza attığını anlatacağım biraz sonra. Daha zamanım var. Ama bu Neşe Çıldık burada da kalmamış. Nepotizmin dibini yaşatmışsınız bu ülkeye. Feridun Çıldık abisi RTÜK Daire Başkan Yardımcısı yapılmış. Burak Çıldık az önce bahsettiğim Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı'na yönetici atanmış. Yeğeni. Bıkmadınız nepotizm yapmaya, bıkmadınız insan kayırmaya. Utanmıyor musunuz bu millet sokakta aç sefil gezerken bu kadar derin bir nepotizm yapıp bu millete bu acıları yaşatmaya?
Bitmedi. Grand Kartal Otel'in yanında bir Kartal Otel var. Kartal Otel de bu bakanın E T S turundan ve bakanın firmalarından satılıyor. Ve bakanın firması E T S Tur, Kartal Otel üzerinden de çok ciddi paralar kazanıyor, komisyonlar kazanıyor. Baktım, Kartal Otel'in detaylarına baktım. Kültür ve Turizm Bakanlığı konaklama belgesi koymuş oraya Bakan Bey, burada. Numarası da var. Ben bunu E T S Tur'un resmi sitesinden aldım. Girin bakalım numaraya ne çıkıyor. Sayın Bakan sahte evrak koymuş yahu. Bu ülkenin bakanı E T S Tur'a sahte evrak koyarak insanları Kartal Tur'a yönlendiriyor. Bırakın hepsini. Konuştuğum şu ana kadar her şeyi bir kenara bırakın. Şu belge bile bir bakanın bir saat daha görevini yapamayacağının net bir açıklamasıdır. Sahte belge koymuş. Antalya'daki bir pansiyonun belgelerini almış, Kartal Otel'e koymuş. Ya Sayın Bakan, devleti böyle idare ettiğini biliyorduk. Utanmadın mı kendi şahsi şirketinde de sahte belgelerle milletin parasını cebine boca etmeye? Başka bir konuda bakın, Grand Kartal Otel'in bir şubesi. Söyleyeyim adını da size ne olduğunu. Gazelle Resort. Sayın Bakan Gazelle Resort'u da burada tanıtıyor. Ondan da para kazanıyor Sayın Bakan. Fakat bu teftiş esnasında Gazelle Resort'un da bir sürü eksiğinin ortaya çıkıyor. Bir bakıyorsunuz bakan apar topar sitelerini kapatmış. Ya Sayın Bakan, doymadın mı bütün bunları yapmaya? Bakanlığını yönetemiyorsun. Şirketlerini sahte belgeler üzerinden insanları yanlış yönlendirip cebine dünya kadar para boca ediyorsun. Allah aşkına buna nasıl rıza gösteriyorsun?